Kantaron yağı nedir? Kantaron yağı, kurutulmuş ya da taze kantaron bitkilerinin zeytinyağı gibi bir yağ içerisinde bekletilmesiyle elde edilir. Kantaron yağı, uzun yıllardır çeşitli rahatsızlıkların tedavisinde kullanılan bir yağdır. Kantaron yağı faydaları nelerdir? Kantaron yağının çeşitli sağlık faydaları vardır. Kantaron yağının yarar sağlayabileceği rahatsızlıklar şunlardır: Ruh sağlığı problemleri, baş ağrısı, mide rahatsızlıkları, cilt yaraları, menopoz semptomları, çeşitli enfeksiyonlar, saç derisi problemleri. Kantaron yağı nasıl kullanılır? Kantaron yağı kullanılmadan önce mutlaka bir hekime danışmak gerekir. Doktor kontrolünde verilen dozda kantaron yağı kullanılmasında sakınca yoktur. Doktor tarafından farklı şekilde kullanımı önerilmediği takdirde sorunlu alana kantaron yağı ile masaj yapılabilir. Kantaron yağının zararları nelerdir? Kantaron yağı güçlü bileşikleri içinde barındırması nedeniyle ilaçlarla etkileşime girebilir. Aynı zamanda bazı kişilerde alerjik reaksiyonların oluşmasına neden olabilir. Kantaron yağı ameliyatlardan önce, hamilelik ve emziklilik döneminde çeşitli ilaçların kullanıldığı durumlarda önerilmemektedir. Kantaron yağı kullanmadan önce bir sağlık kurumundan randevu alarak size uygun dozaj ve kullanım şeklini öğrenebilirsiniz.